Evet, burası evin giriş yeri. Burada böyle çantalarımızı koyduğumuz yer var, askılık. Üst rafta da cüzdanlarımız var. Bu arada bu evde arkadaşlar kankamla birlikte yaşıyoruz. Kankamın adı Melisa, benim adım da Nisa. Sonra burada çiçek var. Aa, kanka ne yapıyorsun? Kanka ev turu yapıyorum. Ama söyleseydim beraber yapardık. Evet, burası da Melisa'nın odası. İstersen sen tanıt. Olur. Evet arkadaşlar, burası benim odam. Böyle yatağım var. Sonrasında burada çalışma masam var. Böyle ikimiz de liseye gidiyoruz. Aynı sınıftayız. Evet. Sonrasında burada dolabım var. Giyim dolabım. <clears throat> Sesim kötü çıkıyor olabilir. Daha hastalıktan yeni atlattık. Evet. Daha hastalıktan yeni atlattık. Çok özür dileriz. Burası işte giyim giysi dolabım. Böyle. Evet, şimdi hazırsanız salona geçelim. Burası da salonumuz. Salonumuz çok büyük olduğu için mutfakta birleşik yaptık. Evet. Burası salıncağımız. Burada çok güzel storyler sizi bekliyor. Şöyle balkonumuz var. Evet, böyle iki kişilik balkonumuz var. Burada böyle gene fotoğraf falan çekinip keyif falan yapıyoruz. Evet, bazen de dedikodu. Sonra burada da oturma alanımız var. Böyle. Böyle bir tane çiçek ağacımız var. Bir tane de şöyle bir süsümüz var. Bunu da ben Nisa'ya hediye olarak almıştım. Ev hediyesi olarak. Evet. Nedenini sormayın. Biz ikimiz bu evi ortak kullanıyoruz ama birbirimize bazen ev hediyesi de alabiliyoruz. Nedenini sormayın. Biz de bilmiyoruz. Evet, boş verin. Zaten aynı evde oturuyoruz. Eşyalarımız da aynı. Evet. Şimdi mutfağa geçelim. Bu mutfakta böyle oturma yemek masamız var. Evet, yemek masamız söyleyemedim. Evet, burada yemek masamız var. Sonra burada arkadaşlar buzdolabı. Şöyle bakın. Sonrasında şöyle İşte tabak, çanak ne varsa artık. Ay. Çaydanlık, tabak, tencere. Burada da ıvır zıvır var, abur cubur. Sonra noodle var, su var, ekmek, gazoz falan var, bardaklarımız var. Bu kadar. Mutfakta bu kadardı arkadaşlar. Şimdi hazırsanız banyomuza geçelim. Evet, banyoya geldik. Evet, banyoda ben tanıtayım. Tamam. Banyonuz şimdi tanıtıyorum. Böyle bir tane bir e, bunun ne deniliyor? Şalvar, şalvar mıydı? Unuttum adını ben. İşte duş aldığımız yer işte böyle. Evet, anladınız. Sonrasında burada klozet falan var. Üstte de böyle iki tane şey çaktırdık. Neydi kız adı? Kanka. R, kanka raf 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 çaktırdık. Evet evet raf çaktırdık. Bizim yalnız Türkçemize boş verin. Türkçemiz gitmiş bizim. Böyle e, diş fırçalarımız. Sonrasında bakım malzemelerimiz falan var. Üstte maskeler falan. Evet. Sonrasında şurada çekmecede böyle e, makyaj şeyleri var. Konuşamadın gel. Kanka boş ver ya. Anladınız siz arkadaşlar. Sonra burada da üstte de tarak, şampuanlar, güneş kremi falan var. Bu kadar. Evet, banyomuz da bu kadardı. Şimdi sırada benim odama geçiyoruz. Sürpriz sonlu odam. Evet. Hazırsanız. üç, iki, bir. Ta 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 tam. Burası benim odam. Evet, burası da kankamın odası. Çok güzel olmuş bence kanka odam. Ay kanka, seninkisi daha güzel. Bence seninkisi daha güzel. Arkadaşlar sizce hangimizin odası daha güzel olmuş, yorumlarda yazın. Bence senin odan daha güzel kanka. Bence senin ama neyse. İkimizin de çok güzel, boş ver. Burada da çalışma masam var. Böyle arkadaşlar. Söylediğim gibi liseye gidiyoruz. Evet. Sonra burada iki kişilik yatağım var. Nedenini sorarsanız bazen ikimiz de yatabiliyoruz. Çünkü bazen tek kalamıyoruz birbirimizden ayrı. Evet. Çünkü ben aşkomu çok seviyorum. Evet, ikimiz de bu arada ilkokuldan beri arkadaşız arkadaşlar. Gerçekten.
Evet, sonrasında burada vantilatör falan var. Çok sıcak olduğu için. Evet, benim odamda daha vantilatör yoktu arkadaşlar. Çünkü eve daha yeni taşındığımız için eşyalar daha yeni geldi. Yani benim odamda da olacak vantilatör. Evet. Şöyle ağacım var. Sonra burada gözlük, güneş gözlüğü, şapkam var. Sonrasında şu ışıklardan var ve ve sonra şurada da arkadaşlar tablolar var. O tabloları da ben kankama önerdim. Evet, tabloları çok güzel oldu bence. Melisa önerdi bana o tabloları koyalım diye. Bence de çok güzel olmuş kanka. Evet, teşekkür ederim. Evet, sonra son olarak giyim odama geldik. Burası da böyle giyim odam. Evet. Evet arkadaşlar, ev turumuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bye bye. Bye.